Merhaba arkadaşlar, Paranın Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Geçen atmış olduğum mining kurulumunun ardından birçok sorular aldım. Mining nedir? Mining nasıl yapılır? Bunlarla ilgili birçok sorular aldım arkadaşlar. Size öncelikle mining'in ne anlama geldiğini ve ne için yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Mining şöyle bir kripto para madenciliğinin en temel tanımıyla özel yazılım ve donanım sahibi cihazların karmaşık problemleri çözerek kripto transferi işlemleri onaylaması ve bunun sonucunda yeni üretilen kripto ile ödüllendirmektir arkadaşlar. Yani bir blockchain zinciri oluşturuyorsunuz. Orada alım satımla ilgili yapılan işlemleri kaydetmesi, matematiksel olarak hesaplanması ile ilgili yapılan sisteme mining deniyor arkadaşlar. Bu mining'i de yapabilmemiz için elimizde bir buna özel, yani bu mining yapabilecek ekran kartları olması şartı var. Ve bu ekran kartları olduğu sürece internetiniz olsun, her türlü sistemde kazabileceğiniz bütün coinleri kazabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu mining olayı dediğim gibi belli bir algoritma üzerinden alım satımları kaydeden, belli başlı matematiksel hesapları yapan sisteme mining deniyor arkadaşlar. Yani bu mining'i yaptığımız zaman yapılan hesaplamalar sonucunda size belli başlı bir ödül ödeniyor. O ödül de bunun zaten getirisi oluyor arkadaşlar. Ortalama şu görmüş olduğunuz iki kartın günlük almış olduğu, getirmiş olduğu kar ortalama 6 dolar arkadaşlar. Bu da şu andaki dolar kuruna çarptığımız zaman 6 kere 8 işte ne yapıyor? 48 lira. Hani 46 lira arasında bir getirisi var bu iki kartın. Bunu aya vurduğumuz zaman ortalama, hani ben rakamları pek şey söylemek istemiyorum. 1700 lira, 1600 lira civarında bir getirisi var. Bu iki kart aylık yaktığı işte 250-300 lira arası bir elektrik yakar. Yani çok aşırı bir tüketim olmaz. Onun haricinde yani başka herhangi bir masrafı yok. İnternet zaten evinizde normal yapıyorsanız evinizde zaten şu anda evinde internet olmayan çok sayılı insanlar vardır yani. Yani internetin çekmediği yerler, altyapının olmadığı yerlerde internet yoktur. Ama genelde herkesin evinde internet var. Evdeki internetinizden sistemi bağlayarak rahatlıkla çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Yani mining şu anda dünyanın en büyük borsalarından biri yani kripto para alsat zaten malum Türkiye şu anda kripto borsasında 4. sırada. Aşırı derecede bir talep var. Her gün alınıyor, satılıyor. Bu her gün alınıp satılan işlemleri yapan sisteme de mining deniyor. O sistem de bu sistem yani arkadaşlar. Yani anlatmak istediğim bu kadar. İnşallah size yardımcı olmuşumdur. Lütfen kanalıma abone olun. Bize destek olun. Bundan sonraki bütün videolarımızda daha detaylı, daha anlatımlı yapabileceğiniz, yani şu anda kıyıda köşede parası olup bu işe girmek isteyen herkes kolaylıkla yapabilecek şekilde Tavsiye etmiyorum ama her türlü tavsiyede bulunabiliriz. Hangi kartlarla yapılır, hangi kartlar daha verimli, onlarla ilgili videolar da atacağız arkadaşlar. Şu andaki yapmış olduğumuz video mining'in ne anlama geldiği ve mining ne için yapıldı. Bununla ilgili birçok soru aldığımız için mecbur bunu paylaştık. Lütfen kanalıma abone olun. Bizi takip etmeye devam edin. Birçok videolarımızda yavaşça daha yeni olduğumuz için kanalımıza yavaş yavaş hepsini atacağız arkadaşlar. Daha detaylı videolar geldiğinde zaten bu karmaşık şu anda ilk başta anlayamıyorsunuz, karmaşık geliyor ama detaylı videolar geldikçe bu sefer mantıksal olarak daha rahat bir şekilde anlayacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Muhakkak kanalımıza abone olun ve bize destek olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.